Yıl sonunda maneviyat kampları yapılıyor. Biz bu maneviyat kamplarında dolaşırken Kızıl Goncalar dizisi üzerinden Türkiye'de tam bir kızılca kıyamet kopmuş. Ne var bu kıyametin arkasında? Bu videoda ona bakmaya çalışacağız. Kıymetli dostlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Hizmet Hareketi mensupları bulundukları yerlerde yıl sonunda kamplar yapıyorlar, tatilleri değerlendirerek. Kadın, erkek, çoluk çocuk cıvıl cıvıl her taraf. Kitaplar okunuyor, namazlar, tesbihatlar, evradu ezkarlar, belli konular üzerinde müzakereler, uzmanların sunumları, arkasından soru cevaplar filan. Gayet güzel, çok huzurlu bir ortam var. Bir cennet köşesi adeta her taraf. Çocuklara bakıyorsunuz cıvıl cıvıl, gençlere bakıyorsunuz muhatap oluyorsunuz, soruları var, soruyorlar, karşılıklı konuşmalar oluyor. Ortam çok güzel. İşte bu ortamdan çıktık, bir de baktık ki Kızıl Goncalar diye bir dizi başlamış, 2 bölüm yayınlanmış, Türkiye'de kızılca kıyamet kopmuş. Ne oluyor? Dizide ne işleniyor? Dizide işte bir tarikat var. Bu tarikatın karşısında da bir de Kemalistler var. Katı Kemalistler. Böyle katı dindarlarla katı Kemalistler arasında geçen hadiseler var. Aslında bu bir Türkiye fotoğrafı. Marjinal uçlar var ve bu uçlar arasında gerilim hiç bitmiyor. Hatta bu gerilim üzerinden Türkiye devam ediyor yoluna. Hiçbir şekilde bu bitirilmiyor yani. Mesela hizmet arası hareketi gibi bu uçlar arasında ortak noktalar oluşturup toplantılar düzenleyip kavga ettirmeden bütün tarafları bir masada toplayıp meselelere birlikte çözüm arayışına giren hareket en tehlikeli hareket olarak yaftalandı ve Türkiye'de yaşayamaz hale getirildi. Gerilim lazım çünkü ülkeye. Ülkeye gerilim lazım. Nereden geliyor bakın bu gerilim? Türkiye'nin kuruluşundan itibaren geliyor. Kemalist ilkeler ve inkılaplar, Atatürk ilke ve inkılapları, Türkiye'nin çağdaşlaşması, modernleşmesi, bunun karşısındaki engelleyen güç, dindarlar, kabalar, softalar vesaireler 100 senedir bu mesele hiç bitmedi. Türkiye'nin modernleşmesi için yeni bir devlet kuruluyor, çağdaş bir devlet. Devlet iş adamlarını destekledi, devlet destekli iş adamları oluştu, sanatçıları destekledi, devlet sanatçıları oluştu. Gazeteler, devletin desteklediği gazeteler, haber bunlardan bazılarına ulaştırılır filan. Burada hep dindarlar da öteki mahalle, hep düşman, hep isyan çıkartanlar. İşte Şeyh Said bir iki hafta önce de bu tartışılıyordu mesela. Şeyh Said isyanı. Ülke ne zaman şaha kalkacak olsa bir dindar grup problem çıkartır. Devlet yöneticileri onlarla uğraşırken işte dış güçler bize büyük bir darbe vurur. İşte Musul böyle elden gider falan filan.
Sürekli içeride bir fatura adresi vardır ve bu fatura adresi yok olmasın. Başarısızlıklar bir grubun üzerine yıkılarak eller yıkansın, temizlensin diye bu gerilim sürer gider. Türkiye'nin 100 yıldır bitmeyen hikayesi bu. Tayyip Erdoğan'la AK Parti iktidarıyla kısa bir süre Avrupa Birliği esasları, insan hakları, üstünlerin hukuku değil hukukun üstünlüğü rüzgarı esti. Bakın şu taraftan işte bu katı kesimden bazıları yetmez ama evet dedi. Yani güzel şeyler söylüyorsunuz. Yaptıklarınız yeterli değil ama böyle gideceksiniz, biz de size destek veririz diyor. Dizide de bunu yapanlar Kemalistler tarafından vatan haini olarak damgalanmış vaziyette. Yani dizi tam olarak bir Türkiye gerçeğine parmak basıyor ve parmağı bastığı yer fena halde acıtmış durumda. Bu marjinal iki uç gene görünüyor. Bir tarafta softa gözükenler, bir tarafta ultra Kemalistler. Bu ikisi arasında hadiseler cereyan ediyor. Cereyan ediyor da ne oluyor? Ne var yani bunda? İşte bir kesim bunu hemen üzerine aldı. Neden üzerine aldı? Çünkü Türkiye'nin hikayesi bu da ondan. Bu tür şeyler başladığında hemen bir tarafta korkular meydana gelir. Neden? Şimdi operasyon sırası bize mi geldi diye. Zaten böyle tartışılıyor. Şimdi topun ağzında İsmail Ağa mı var? Türkiye gerçeği bu. Bunu bir kere görelim. İkincisi tartışma tarzına bakıyorsunuz. Mesele nasıl tartışılıyor? Burada da tam bir problem var. Tartışmanın üzerinden gidilmek istenen yere bakıyorsunuz. Burası da bir Türkiye hikayesi. Burada da değişen bir şey yok. Nedir bu değişmeyen şey? Nedir bu operasyonel amaçlar? Bir tarafta bakıyorsunuz bir kusur gözükür. Ortaya çıkar mesela. Herkes o kusurdan alır, genişletir, bir çuval yapar. Bütün grubun kafasına geçirir. Bu gruptakiler işte böyle. Mesela işte bir küçük yaş evliliği çıktı, mahkeme meselesi oldu. Buradan işte İsmail Ağa sanki bütün kızları 7 yaşında everiyor. Grubun içinde sanki hep böyle şeyler oluyor. Mesele böyle tartışıldı. Çünkü üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek konu. Dizide de bu çok güzel ifade ediliyor. Öyle miydi, böyle miydi? Bence en doğru yer Suavi, yani 28 Şubatçı, başörtülü kızların okumaması için çalışmış üniversite rektörünün evinde başörtülü kız denklemi kuruyor güzelce.
Softa tarafın tabusu, tabulaştırdığı şeyler şuraya konuluyor. Kemalist kesimin tabuları süavi üzerinden buraya konuluyor. Önermeler, ispatlar, karşılaştırmalar tak aşağıya sonuç çıkıyor. İşte softa kesimin tabusuyla Kemalist kesimin tabusu aynı kümenin elemanı. Evet, gerçek bu. Mesele böyle çıkıyor ve bu gerçekten hep kızlar zarar görüyor. Hep masumlar, toplum zarar görüyor, ülke zarar görüyor, herkes zarar görüyor. Neden? Bu marjinal uçların aynı kümenin elemanı olmasından kaynaklanan bir sonuç var ve bu sonuç herkesi mağdur ediyor. İşte problem, bir küçük problemi alıp lokal olarak, problem olarak tartışmayı bırakıp ondan kocaman bir çuval yapıp bir grubun başına geçirme meselesi. Bu haksızlık, bu adaletsizlik. Olmaması gereken şey bu. Ama oluyor. Ne yazık ki oluyor. Toplum da hemen kuşkulanmaya müsait çünkü 100 senedir, Osmanlı kısmını dahil etmiyorum yani, 100 senedir bu meseleler böyle gidiyor. Bir çıngıyla orman yakılıyor 100 senedir. Bunun arkasından operasyonlar geliyor. Mesela eskiden olduğu gibi darbeye zemin hazırlanıyor bu tür şeylerle. Ve toplumun yetişmiş kesimleri biçiliyor. En yakını 15 Temmuz. Yetişmiş kesimleri biçiliyor. Bu bir Türkiye realitesi olduğu için bir yerden bir şey hareketlendiği anda toplum korkmaya başlıyor. Çünkü Tayyip Erdoğan zamanında da sanatçılar devlet sanatçısı, zenginler devlet zengini, medya devletin kontrolünde, Erdoğan devletinin kontrolünde. Seçimler için gerilim lazım. Yeni bir seçim geliyor, az kaldı. Bu dizi seçim için lazım gelen gerilim için mi çıktı piyasaya seçim öncesinde? İnsanlar buradan bakıyor çünkü hep böyle oldu. Bırakalım bunları, meseleyi neyse öyle tartışalım deseniz. Mesela bu dizinin parmak bastığı problemler yok mu? Var. Peki bu problemler çözüm gerektirmiyor mu, istemiyor mu? Evet, istiyor. Peki şu tartışma çözüm getirir mi? Hayır. Neden biz problemleri yaşadığımız halde çözümsüzlüğe kendimizi mahkum ediyoruz? Bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? Çıkabilir miyiz? Elbette ki çıkılabilir. Ama öncelikle bakın, Kemalist kesime bizim sözümüz geçmez. Onlar zaten bizi dinlemez. Dindarlar dinler mi? Dindarlar da dinlemez. Ama en azından din ortak paydasında aynı ayetler, aynı hadisleri okuyoruz. Aynı dinin usulü üzerinden yürüyor ve konuşuyoruz. Hiç olmazsa hani bizim dinimiz adına söyleyeceğimiz şeyler var.
Buradan bakalım. Zan caiz midir? Hüsnü zansa evet. Suizansa hayır. Peki bir olay üzerinden bir grubun tamamı zan altında bırakılabilir mi? Bu çok büyük bir günah olur. Zanla hüküm vermek var mı? Çok yaygın. Çok çok yaygın. Bakın şu dizi bile hemen nereye yamandı bakın, götürüldü bir yere. Nerede yayınlanıyor bu? Fox TV'de. Fox TV'nin sahibi kim? Yahudi. Buradan ne hayır bekliyorsunuz? Yahudinin parmağı var burada. Mesele gitti yurt dışına çıktı. Yurt dışına çıkarsa içerideki problemleri çözmüyor. İçeriden de buna odaklar lazım. Bakıyorsunuz onlar da bulunuyor. Mesele öyle bir tartışılıyor ki ya bir dizi bir yere parmak bastığında bu kadar gürültü çıkıyorsa ciddi problem var demektir diye hiç kimse bakmıyor. Bu bir sanat. Sanat değil. Türkiye'de sanat sanat için yapılmaz. Sanat diye yapılmaz. Arkasında mutlaka bir şey vardır. İşte bu hep arkası memleketi maskeli balo salonuna çeviriyor. Herkes birbirine bu yüzündeki maske güzel de arkada bu ne düşünüyor diye bakıyor. Maalesef. Şimdi bu kötü durumlardan nasıl çıkacağız biz? Var mı buradan çıkışın bir yolu? Bakın kamplarda güzel güzel maneviyat programı yapan hizmet hareketi bu grupları bir araya getirebiliyordu. Her tarafa gidiyordu. Dindar gruplara da gidiyordu diyalog için, seküler gruplara da gidiyordu diyalog için, azınlıklara da gidiyordu diyalog için. Din müntesipleri arasında da diyaloglar geliştiriyordu. Farklı dünya görüşleri olan insanlar arasında da diyaloglar geliştiriliyordu ve insanlar o masalarda oturup konuşabiliyorlardı. Güzel güzel tartışabiliyorlardı. Türkiye'ye bu çok lüks geldi. Ve Türkiye'nin en tehlikeli grubu olarak toplumları bir araya getirebilenler damgalandı. Demek ki toplumun bir araya gelmesinden çok rahatsız olan yerler var. Ve bu kavgadan onlar ekmek yiyor. Ve bir diziyle çıkan kavga yine aynı yerlerin işine yarıyor. Biz bunları bilebilir miyiz? Ortaya çıkartabilir miyiz? Herkes birbiriyle bu kadar kavgalıyken bu çok zor bir şey. O zaman nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Arkasında ne varı bırakalım. Yok mu arkasında? Olabilir. Tabii ki olabilir. Ama bırakalım bir kenara. Önce olana bakalım. Ne oluyor burada? Dizideki problemler var mı? Var. Peki genellenip bir grubun hakim durumu olarak ifade edilebilir mi? Hayır. O zaman problemleri neyse o şekilde ele alalım.
Bütün gruplar için. Öncelikle biz dindarlar iktiranı illet kabul edemeyeceğim. Bu bir usul problemi. İktiranı illet kabul edemeyeceğimize göre kendi prensiplerimiz üzerinden hareket edelim. Ha, şu şundan beraber şurada görüldü, ha bunlar bunu yaptı. Böyle bir şey söylenemez. Mantıklı olmak lazım. Din bize zanla hareket etmeyin diyor. O zaman biz zanla hareket etmeyelim. Ey Müslümanlar, öncelikle biz Müslüman olalım. Dinimizin esaslarına göre hareket edelim. Orada sağlam duralım. Emin olabiliriz. Allah bizimle beraber olacaktır. Ama bu grupçuluk meselesi, hizipçilik meselesi, o hizipçilik ve grupçuluk üzerinden eğer bir Müslüman grup, hizmet hareketi bunun en bariz örneği, çok başarılı şeyler yapıyorsa, bu nasıl yapıyor? Arkasında ne var? Ya Allah demiyor mu? Ben sizinle beraberim diye. İnanıyorsanız üstün olacaksınız demiyor mu? Diyor. Biz Allah'ın sözünden daha doğru bir söz biliyor muyuz? Daha güzel bir söz biliyor muyuz? O zaman neden Allahu Teala'nın dediği gibi olmayalım? Mesela neden bir Müslüman kardeşimiz ya da Müslüman kardeşlerimiz bir iş yapıyor ve başarılı oluyorsa, evet bir Müslüman Müslümanca davranırsa Allah inayet eder demiyoruz da arkasında kim var diyoruz. Hemen arkasına birini yerleştirmeye çalışıp mimliyoruz. Bakın başlarına gelmeyen kalmadı hizmet hareketi mensuplarının, hala hedef gösteriliyorlar. Var mı peki bunun sağlam delili? Yok. Bunlara verilen cezaların kanunen suç olma durumu var mı? Yok. Dinen günah olma, suç olma durumu var mı? Yok. Peki yoktan kıyamet kopartılırken razı olanlar kendi başlarına bir diziyle bakın, bir böyle bir fener tutulduğu zaman neden bu kadar tedirgin oluyorlar? Çünkü ülkede işlerin nasıl döndüğünü biliyorlar. O zaman biz Müslüman olarak meseleye yaklaşalım. Allah'ın günah dediğini günah bilelim. Onu kim yapıyorsa yapsın müsamaha göstermeyelim. Sevap dediğini sevap bilelim. Kim yapıyorsa güzel yapıyor diyelim mesela. Sonra korkalım. Neden? Allah'ın doğru dediğine yanlış demekten. Korkalım. O zaman sağlam duralım. Nerede? Allah'ın emrettiği şeylerin arkasında. Sağlam duralım.
Yanlış kimin yanlışıysa tevil etmeyelim mesela. O yanlışla sınırlı bakalım. Şimdi İsmail Ağa'da küçük yaşta bir evlilik olmuş. Olmuş olmamış bir sürü tartışıldı. Bütün İsmail Ağa böyle mi yapıyor? Hayır. Buna müsaade etmeyelim mesela. Bunu konuşanlara hep birlikte karşı çıkalım. Bir Kur'an kursunda istismar olmuş. Tüm Kur'an kurslarında istismar mı oluyor? Hayır. O zaman bunu diyenin karşısında hep beraber duralım. Ama o istismar varsa onu da bir problem olarak görelim. Suçluyu görelim. Tedbirsizlikler varsa görelim. O tedbirleri de alalım. Bu problem çözüm ister çünkü. Çözülmesi gerekir. Bütün Kemalistler şöyle midir? Hayır. Onların içinde iyi insanlar yok mu? Var. Vicdanlı insanlar yok mu? Var. Dizi de bunu bakın güzel bir şekilde aslında ortaya koyuyor. O zaman bu Kızılca kıyamet neyin kıyameti? Bir dizinin kıyameti filan değil. İçimizdeki suçluluğun kıyameti aslında. Hepimiz suçluyuz. Hepimizde biraz suç var. Ve bu suç bizi korkutuyor. Bir gün buradan üzerimize gelecekler. Bizi de bir yerden tutup hepimizi aynı kefeye koyacaklar korkusu. Hiç kimse bakın rahat değil, güvende değil. Bu güvensizlik ortamından bir de Kudüs fethi çıkartmaya kalkıyoruz, değil mi? Bu kadar çelişkiden, çarpıklıktan, bu kadar parçalanmışlıktan Selahaddin çıkartmaya kalkıyoruz, iyi mi? Yani hayallerimiz büyük, gerçek dünyamız paramparça. Biz hep zillet ve meskeneti, lanetlenmişliği Yahudiler için okuruz da bu yaşadığımız tam lanetlik bir durum değil mi? Bakın nasıl birbirimizi yiyoruz. En ufak bir şeyden nasıl birbirimizi suçluyoruz, nasıl gruplaşıyoruz. Herkes nasıl vurun abalıya noktasına geliyor. Kıymetli dostlar, Allah var, gam yok. Dost istersen Kur'an yeter. Kur'an diyor ki nimetlere şükredin, kusurlarınıza istiğfar edin. Şükredin, Allah nimeti artırsın. İstiğfar edin, Allah günahlarınızı bağışlasın. Toplu bir istiğfar lazım. Toplu bir istiğfar lazım ki biz buradan çıkabilelim. Yoksa daha biz bunları tartışmaya çok devam ederiz. Birbirimize suçu yıkıp yiyin bunu bitsin demeye devam ederiz. Yiye yiye birbirimizi de bitirdik, ülkeyi de bitirdik, dirlik düzen de kalmadı. Bakın umutlar da umut olmaktan çıktı. Şimdi Türkiye'nin geleceği için kimden kim hangi ümidi besliyor da bekliyor mesela? Var mı böyle bir umut ışığı? Dönüyoruz aman yine Erdoğan, iyisi kötüsü gene Erdoğan. Erdoğan da bir fani. Gittiği zaman ne olacak?
İşte böyle bir çözümsüzlüğü kendimize aslında çözüm gibi seçmiş oluyoruz. Her şeyi bilen Allah, her şeye hükmeden Allah bize diyor ki nimetlere şükredin. Kusurlara istiğfar edin. Rekabet hissini ben verdim. Gıpta edin, haset etmeyin. Gıptayla yarışın, hasetle birbirinize zarar vermeyin. Zanla hükümler vermeyin. Suizandan sakının diyor mesela. Benden korkun, zalimlerden korkmayın. İçinizi karıştırmaya çalışanlara dikkat edin. Ama dirliği, düzeni ben yaratırım diyor Allahu Teala. Ben yaratmadan hiç kimse bir şey yapamaz diyor. Hiç kimsenin ben izin vermedikçe bir şey yapmaya gücü yok diyor. Şimdi problem varsa birileri o problemi kaşıyabilir. Ama yoktan var etmek Allah'a mahsustur. Bir diziyle Türkiye'yi karıştırmaya kimsenin gücü yetmez. Ama içlerimiz paramparça ve karma karışıksa bir dizi değil, iki kelime de yeter ortalığı karıştırmaya. Bazen bir söz fitneyle her tarafı ateşe çevirebilir. O zaman biz Müslümanlar gelin topluca istiğfar edelim. Önce bizim gibi inananlarla din kardeşi olduğumuzu bir kere hatırlayalım. Sonra kardeşlerimize neler yaptık diye bir bakalım. Bakın, en mağdurları Türkiye'nin din kardeşleriniz. Bir taraftan Türkiye'deki kardeşlerine daha neler yapabiliriz diye uğraşıyorlar. Diğer taraftan bir araya gelip maneviyat programları yapıp önlerine bakıyorlar. Türkiye'de dirlik düzen bir daha nasıl olur diye araştırıyorlar, düşünüyorlar, taşınıyorlar. Bu bataklıktan nasıl çıkılır diye dertleniyorlar. Bataklıkta debelenmek daha çok batmayı getirir. Gelin topluca istiğfar edelim. Bir diziden korkacak öyle bir korku ortamından istiğfarla çıkmaya çalışalım. Tövbe edeni Allah affeder, şükredene Allah nimetlerini artırır. Var mı bundan ötesi? Yok. Allah var, gam yok. Allah var, her şey var. O zaman özet. Ey peygamberin ümmetleri! 5 şey. 1. Günahlardan sakınalım, ismet. 2. Düşünelim, taşınalım, zanla hükümler vermeyelim. Fetanet. 3. Dosdoğru olalım, yalan söylemeyelim. Yalan üzerinden milleti mahkum etmeyelim, yalanlarla yani.
Emanet ve Peygamberimizin tebliğ ettiği dini yaşayarak herkese ulaştıralım. Sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Peygamber vasıflarıyla vasıflanalım. Hayallerinizin gerçek olduğunu göreceksiniz. Zaten başka yolda yok. Allah deyip Allah'ın haram kıldığını hükümet yaparsa caizdir. Bakın kumardan bile fetvayla pay alıyorlarmış. Kumardan bile. Allah korusun. İşte korkacaksak bundan korkalım. Korkacak başka bir şey yok. Çözüm şükür ve istiğfar. Bunun arkasından uhuvvet. Müslümanlar kardeştir. Kıymetli insanlar, seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kızılca kıyametlerden, kızıl goncalardan, arkasındaki güçlerden, onların operasyon tekniklerinden değil, gelin Allah'tan korkalım diyorum. Allah korkusunda buluşup Müslümanca yaşamaya ahdedelim. İşte o Kudüs fetihleri de gelir, her şey de gelir. Güzel günlerde buluşmak üzere istiğfar dolu, ibadet dolu, uhuvvet dolu günleri hedef olarak karşımıza koyalım. O günlere ulaşıncaya kadar gayretten dur olmayalım. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kıymetli insanlar, hepinize sıhhat, afiyet dolu günler diliyorum.